Şu an Ayakkabıcılar Kunduracılar Odası Yönetim Kurulu üyesi Kadir Bayraktar'la birlikteyiz. Kadir Bey işte 50-60 yıllık ayakkabıcı, kunduracı, imalatçısı. Kadir Bey, kendinizi tanıtır mısınız? Daha sonra da oda ne zaman kuruldu, odanın kuruluş amacı, yaptığı faaliyetleri anlatır mısınız?
Bizim Kunduracılar Odası 1952 yılında kuruldu. 52 yıldan bu yana hizmet etmektedir esnafımıza. Kunduracılar Odası'nda yönetim kurulu üyesiyim ben aynı zamanda. O günden bugüne çalışmaktayız. Halkımıza hizmet etmek mağazında. Erkek ayakkabısı üzerine, bayan ayakkabısı üzerinde Kahramanmaraş'ta imalat yapmaktayız. Özel sipariş ve hazır üzerine çalışmaktayız.
Kendinizi tanıtır mısınız? Ne zaman bu sektöre girdiniz? Kaç yıldır sanatkarsınız?
1970 yılından bu yana bu sektördeyim.
Evet.
Çıraklıktan bu yana kalfalık ve ustalık.
Ustalarınız kimlerdi?
Ustalarım Ejder Menefoğlu, Ökkeş Saygılı, Sadık Usta, Sadık Usta. 3 tane ustamız vardı. Eski ustalarımızdan.
Evet. Kadir Bey, biz biliyoruz ki pabucu dama atılmak tabiri Osmanlı'dan bu yana Maraş ayakkabıcılar esnafından ortaya çıkmış bir söz.
Evet.
Ayakkabıcılığın, kunduracılığın tarihçesinden bahseder misiniz?
Osmanlı döneminde ham çarık olarak yapılırmış. Postal olarak yapılırmış. Efendime söyleyeyim. Günümüzde de kundur olarak yapılır. Teknolojisine göre tasarlanmıştır.
Maraş ayakkabısını diğer ayakkabılardan ayıran kalitedeki özellik nedir?
Kahramanmaraş'ta kendi yapmış olduğumuz ayakkabılarda özellikle malzeme olarak birinci sınıf malzeme, taban olarak kösele, hakiki kösele, Japon falan değil yani.
Evet. Evet.
İç astar olarak hakiki koyun ve geçi derilerinden olmak üzere.
Evet. Evet.
Maraş'taki yapılan ayakkabılarda koku, ter, mantar türü hastalık bulunmaz.
Evet.
24 saat giy Maraş'ın ayakkabısını.
Evet.
Ayakta ter olmaz, git camiye namazını kıl, misafirler git otur, koku yapmaz.
Evet. Bir de her şeyde olduğu gibi ayakkabıda da Çin istilası var. Özellikle tüketicilerimize ne söylemek istersiniz bu noktada?
Şimdi ayakkabıyı alırken Çin'den ziyade ayakkabının hakiki kösele olup olmadığına dikkat etsinler. Üzerinin hakiki deri olup olmadığına dikkat etsinler. Bilekis mi, hakiki deri mi?
Evet. Evet.
Buna hassasiyet göstermelerini isterim.
Evet.
Hakiki kösele ise gözünü yumsun giysin. Hakiki kösele ayakkabılar.
En son Antep'te bir fuar oldu. Fuara da Maraş'tan katılanlar oldu. Şu an Maraş ayakkabıcılığı gerek erkekte gerek bayanda Türkiye'de hangi noktada?
Şu anda Türkiye'nin aşağı yukarı 3'te 1'ine Kahramanmaraş bayan ayakkabısı olarak hitap etmekte aşağı yukarı. Bayan ayakkabısı olarak. Toptan veriliyor ama erkek ayakkabısına gelince toptan verilmiyor, yapılmıyor talep olmadığı için.
Evet.
Teknolojiye yenik düştük biz yani teknolojiye.
Evet.
Bayan ayakkabısı olarak teknolojiyi yakaladık ama erkek ayakkabısını bu yakalayamadık.
Evet. Peki bir marka var mı? Ayakkabı markası var mı Maraş'a has?
Maraş'a marka var. 3 markayız Maraş'ta.
Evet.
Bir tane Sapış Kundura diye arkadaşımız geçer.
Evet.
Menofoğlu Kundura, bir de Bayraktar Kundura var. Bayraktar Kundura kendimiz.
Evet.
3 markayız.
Siz zor şartlarda hizmet veriyorsunuz. İşte sitelerde, site içlerinde sağlıklı olmayan bir ortamda.
Evet.
Özellikle belediyemizden ve diğer kurumlardan özellikle bir site olarak beklentiniz, yer olarak beklentiniz nedir?
Şimdi biz 4 sene önce kooperatif kurduk. Kunduracılar kooperatifi kurduk. Belediyemizden yer istedik.
Evet.
Tahsis etmek üzere yerimizi. Kooperatiflerle istişare yapıyoruz.
Evet.
Başkan seçtik. Farid Sosyal diye bir arkadaşımızı başkan seçtik. Yönetim kurulu var.
Evet.
Onlar o işi takip ediyor şu anda.
Evet.
Üyelerimizi kabul ediyor, üye olmak isteyenleri.
Evet.
Aşağı yukarı 45-50 tane üyemiz oldu.
Evet. Son olarak 12 Şubat Sütçü İmam size neyi hatırlatıyor ve üyelerinize neler söylemek istersiniz?
12 Şubat dersen Kahramanmaraş'ın kurtuluşunu anlatıyor bana. 12 Şubat.
Evet.
Düşman işgalinden kurtuluşu.
Siz de tarihi caddede faaliyet gösteriyorsunuz.
Tarihi Uzunoluk Caddesi'ndeyiz. Efendim, Sütçü İmam Çeşmemiz olayın yaşandığı yer bizim mahallemizde, bizim mıntıkamızda, bizim bölgemizde. Onu efendime söyleyeyim. 12 Şubat tamamen savaşın olduğu yer burası, ilk kurşunun atıldığı yer burası. Tamamen. Hadisenin başlangıcı. Rahmetli Çakmakçı Sait olsun, Sütçü İmam olsun aynı şekilde.
Evet. Yönetim kurulu üyelerinizden bahseder misiniz? Sizden başka hangi arkadaşlar var? İsim olarak sayar mısınız?
İsim olarak efendime söyleyeyim, Yaşar Duygal var başkanımız. Ahmet Hekimoğlu var arkadaşımız, bayan ayakkabı imalatçısı. Fatih Yiyecioğlu var arkadaşımız. Fatih Yiyecioğlu var. Mustafa Tosyalı var arkadaşımız. Yönetim kurulu üyesi bu arkadaşlarımız. Sıddık Can var arkadaşımız yönetim kurulunda.
Kadir Bey,
Maşallah Çınalı Dere var disiplin kurulunda arkadaşımız.
teşekkür ederim.